Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerle Arkadaşlar videoma geçmesin önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayın. Ve bu buluyorum yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Alp Nabuz ve Alp Nabuz'dan yepyeni görüntüler geldi. Arkadaşlar bu görüntüleri sizler için videomuzu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar sevdiklerinden bu kadar olsun sihirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.